Okul tatilinin ilk gününde Ayşe, heyecanla valizini arabaya yerleştirdi. Dedesini ve babaannesini ziyaret etmek için ailecek köye doğru yola çıktılar. Ayşe, dedesini her ziyaret ettiğinde ondan yeni şeyler öğreniyordu. Yol boyunca düşündü. Acaba bu ziyaretimde dedemden neler öğreneceğim?
Yaşasın, sonunda köyümüze vardık. Dedeciğim, seni çok özledim.
Canım, torunum, ben de seni çok özledim. Seninle köyde küçük bir geziye çıkalım mı?
Evet.
Ayşe ve dedesi ilk önce köyün pazarına uğradılar. Pazar her zamanki gibi canlı ve hareketliydi.
Selamun aleyküm, nasılsın?
Aleykümselam amca, iyiyim. Siz de iyisiniz inşallah.
Hamdolsun ben de iyiyim. Bana bir kilo domates ve bir kilo elma verir misin?
Elbette, hemen.
Dede, sen bu satıcı abiyle ne kadar nazik ve güzel konuştun.
Teşekkür ederim. Aslında selamlaşmak ve hal hatır sormak bizim İslam ahlakında çok önemli bir davranış.
Dede, ahlak ne demek?
Bu çok güzel bir soru. Ahlak, bir toplumda genel olarak uyulması beklenen kurallar ve yapılması gereken görevlerin tümüdür. Biz, Müslümanlar olarak tüm davranışlarımızda Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'i örnek almalıyız. Çünkü o çok yüce bir ahlaka sahipti. Peygamber Efendimiz herkese saygıyla yaklaşır, kimseye kötü söz söylemez veya kaba davranışta bulunmazdı. Herkese merhametli davranır ve yardım eli uzatırdı. Ona kötü davrananları bile affederdi. Bunun yanı sıra insanları küçümsemezdi, her zaman doğru konuşur ve asla yalan söylemezdi. Peygamber Efendimiz ahlakın önemini bir hadisinde şöyle ifade etmiştir. Kıyamet günü müminin mizanında güzel ahlaktan daha ağır basan bir şey yoktur. Yüce Allah çirkin söz ve davranışta bulunanlardan nefret eder.
Dede, ben ahlakın bu kadar önemli olduğunu bilmiyordum.
Elbette önemli. Günlük hayatımızda ahlakımızı sınayan birçok olayla karşılaşırız.
Bu sırada pazarda bulunan bir kadının elindeki domatesler yere saçıldı. Ayşe'nin dedesi hemen kadının yardımına yetişti ve domatesleri toplayıp ona verdi. Ayşe ve dedesi köyde gezmeye devam ederken yolda ağlayan bir çocukla karşılaştı.
Yakışıklı, neden ağlıyorsun? Ne oldu?
Dondurmam yere düştü.
Üzülme, olur böyle şeyler. Ben sana yenisini alırım.
Çok teşekkür ederim amca.
Rica ederim, afiyet olsun.
Köyde gezintiye devam eden Ayşe ve dedesi bir grup çocuğun bir kediyi kovaladığını gördü.
Merhaba çocuklar. Siz kediyle oyun oynamak istiyorsunuz fakat bu hayvancağız bunu bilmiyor ve ona zarar vereceğinizi düşünüp korkarak kaçıyor. Yüce Allah hayvanları bize emanet etti. Onlara merhametli davranmalıyız.
Sonra dedesi Ayşe'yi parka götürdü. Ayşe parkta çok eğlendi. Fakat o sırada onları üzen bir manzarayla karşılaştılar. Parka gelen bazı ziyaretçiler çöplerini ve yemek artıklarını yere atmıştı.
Ayşe'cim unutma, güzel ahlaka sahip bir insan çevresini ve doğayı asla kirletmez, aksine her zaman temiz tutmak için uğraşır.
Ertesi gün Ayşe ve dedesi yine köyde gezintiye çıktı ve önce bir markete girip biraz alışveriş yaptı.
Ahmet kardeşim, param eksik çıktı. Aldığım bazı malzemeleri çıkarmam gerekir.
Mehmet amca, biz komşuyuz. Ben sana güveniyorum, başka zaman ödersin.
Allah razı olsun evladım, kalan parayı en kısa zamanda getireceğim.
Eve dönüş yolunda sokakta top oynayan çocukların attığı top Ayşe'nin kafasına isabet etti.
Hey, kafama vurdun. Biraz dikkatli ol.
Özür dilerim. İstemeden oldu.
Ayşe'cim, madem ki arkadaş hatasını kabul edip senden özür diledi, sana yakışan onun özrünü kabul edip affetmektir.
Haklısın dede. Tamam, özrünü kabul ediyorum.
Ayşe'cim, gördün mü? Birkaç gün içinde ahlakımızı ve aynı zamanda karşımızdaki insanın ahlakını da sınayan birçok olayla karşılaştık. Kimi zaman başkalarına yardım ettik, kimi zaman merhametli yanımızı gösterdik, kimi zaman da affedici davrandık. Tüm bu yaşadıklarımız bize güzel ahlakın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gösterdi.
Evet dede. Ben de artık her zaman ahlaklı ve doğru davranmaya özen göstereceğim.
Aferin sana.